Kızlar, depremle uykudan uyandık. O yetmiyor. Şu an aşağıdayız ve deprem tekrar tekrar oluyor. Bilmiyorum fark ediyor musunuz ama araba da sallanıyor şu anda ve bayağı oluyor yani. yedi nokta falanmış. Ee, öyle gördüm yani Google'dan, doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Şu anda hepimiz aşağıdayız. Sabah saat dört ve şu anda tekrar ediyor yani. Elif ablaların oraya geldik. Belki köye geçeriz. Bugün okula gönderemem çocukları.
Biz Beril'le depreme isim koyduk.
<sighs> Koymayın aşkım, koymayın. İnsanlar hep sokakta sabahın dördü. Ah yavrum, söyle annem.
Yapma. Koyduk Alberto.
<laughs> Yerim seni ben. Gülüm benim ya. Ay çok kötü uyandım uykudan kızlar. Öyle böyle değil. Eşim dedi ki seni kaldırma pişman oldum ama ben aklım çıktı. Yani kaybettim bilincimi. Çok uzun sürdü.
Ne oldu kızım? Yok kızım. Tamam tamam ben buradayım buradayım buradayım. Allah Allah.
Deprem oluyor zannettim.
Yok yok ben buradayım.
Sabahın beşi.
Ben
Köydeyiz şu anda. Geldik valla. Kapalı hayatım. Dur bakayım bir daha. Toşum. Şimdi hemen üstümüzü değiştirelim. Çocukları pijamayla aşağı indikleri gibi baksanıza yataktan. Annemler de burada, geldik, haberleri izliyoruz. Soyalım aşkım. Hadi gel.
Ben de diyeceğim.
Çok kötü. Tekrar oldu biliyor musunuz? Ben ev eşyaları almaya çıktığımda.
Bir tane daha, bir tane daha kedi var.
Ne aşkım? Evet, iki tane var.
Bak göstersene.
Şimdi aşağıya iniyoruz çocuklarla. Yüzüm falan bembeyaz. Hala kendime gelmeye çalışıyorum yani. Gelin bakalım.
Şimdi sen çok korktun.
Şu anda aynen. Panikle uykudan uyandırıldım. Neyse şimdi haberlere bakacağım. Var ya. Dün gece e, bir türlü böyle evde sürekli bir hareketlilik olduğu için hiçbir şekilde buraya geçip böyle adam akıllı video bile çekemedim. Dün gece ben uyudum saat işte iki buçuk gibi falan. Sonra saat e, dört oldu. Bu arada çok fazla kar var. <laughs> Ağzımdan bile duman çıkıyor. Saat dört on yedi geç olmuş sanırım, yanlış bilmiyorsam. Eşim uyanıkmış. Gelip beni böyle kaldırdı. Zehra kalk, deprem oluyor. Ama bağırarak değil, sakin bir şekilde. Ama gözünde hani gözü fal taşı gibi açık. Yani zaten korkunç bir şey olduğunu anlıyorum. En son darbe girişiminde beni böyle uyandırmış ve ben çok korkmuştum. Yine uyandırdı, dedi ki kalk deprem oluyor, hemen çocukları almalıyız dedi. Ben yataktan nasıl kalktım biliyor musunuz? Pijama, ayağımda çorap yok, başım açık doğal olarak yani. Bir de yukarıdan bir alışım var. Hani tavan çocuğun üstüne yıkılacak diye. Belediye de aşağıdan Muhammed böyle yataktan çektik yani. Kızım kalk deprem oldu. Çocuğu ayağından çekiyoruz. Düşünebiliyor musun? Çünkü çatır çutur ses geliyor apartmandan. Bizim binalar da birleşik yani. Bir anda kırılır. Hepsi yıkılabilir, Allah korusun. Sonra o anda deprem o kadar şiddetlendi ki yerden böyle alttan vurmaya başladı. Muhammed'e dedim ki yani sonuçta bence doğrusu bu. Hala aynı şeyi savunuyorum. Dedim ki dolabın yanına e, bilmem ne üçgeni, artık şu an aklım bile toparlayamıyorum dedim ki yaşam üçgenini kurmalıyız, gel burada durmalıyız dedim. Yok dedi. İlk başta durmaya başladık ama böyle kitaplık falan üstümüze geliyor gibi oluyor. Avizeler o kadar çok sarsılıyor ki ve Çok enteresan ama duman uyanmadı. Ve o kadar kötü ki o anda. O an ben böyle derin de nefes alıyorum. İnanın ki böyle diye alıyorum. Bana diyor ki sakin ol, kendine gel, panik yapma, bir şey olmayacak falan. Ama o anda deprem o kadar şiddetlendi ve o kadar uzun sürdü ki. Dedi ki eğer biz burada kalırsak öleceğiz, çıkabiliriz, hala vaktimiz var, yürü falan dedim. Ben çocukları tutuyorum. Hayır saçmalama, burada durmamız gerekiyor. Onun böyle kıyafetinden çekiştiriyorum. Ne olur burada dur, gitme falan. Dedi ki sen geliyorsan gel, gelmiyorsan ben kızlarımı alıp gidiyorum. Burada ölmemize izin vermeyeceğim dedi. Sonra aldı çocukları gitti. Böyle kapıya doğru. Çocukların ayakkabılarını falan eline aldı. Aşağıda gerisi önemli değil, bırakın falan. Ayaklarında çorap yok. Düşünün, çocukların üstleri pijama. Benim başım açık. Komşular nasıl bağırıyorlar. Ayağımda çorap yok. O şekilde aşağı indik. Komşular bornozlu, çıplak, sokağa atlamış herkes. Sonra eve çıkmadık. Bayağı bir orada bekledik. Benim aklıma ilk Elif abla geldi. Elif ablayı aradım. Elif abla nasıl bağırıyor ama telefonda. Onların apartmanı bizimkinden çok eski. Çok katlı bir bina. Ordu'nun eski binalarından. Ee, ve gerçekten hani tehlikeli bir bina yani eski olduğu için de. O Erkan işte evde kalmış, bağırıyor. Erkan'ı kurtarmamız lazım, evde kaldı falan. Dedim ki sakin ol, biz onu şu an çıkartamayız. Ara insin aşağı. Erkan işte de e, Emin mi evdeymiş, orasını çok hatırlamıyorum. İnemem demiş. Lili'yi almaya çalışıyormuş. Pardon, Lili'yi bulamadığı için. Hani ona bakmak istiyor. Kedi nerede diye. <sighs> Kalbim sıkıyor, sıkışıyor anlatırken. Sonra biz hemen arabayla onların olduğu tarafa geçtik. Dedik en azından arabada ısınalım. Komşularımız falan yerlere oturmuş ağlıyorlar. Hiç kimsenin yüzünü hatırlamıyorum. Yani ne çıplağı gördüm ne giyiniği gördüm. İnanın ki kimseyi görmedim. Eşim o can havliyle çocukların montunu almış. Benim montumu almamış. Yani son alsın çocukların, önemli değil. Ben montsuz aşağıda böyle pijamayla yaprak gibi titriyorum. Ayağımda çorap yok. Başım açık. Üzerime bir hırkayı almışım yatağın ucundan. Onu kafama nasıl kapatacağımı bilmiyorum ama nasıl ağlıyorum. İnanamazsınız. Diyorum bina üstümüze yıkılacak. Millet bütün arabaların alarmı çalıyor. Birbirine mi dediler artık ne olduysa. Diyor ki e, millet hadi köye kaçalım diyor herkes. Bütün sitenin ışıkları da yanık. Ne diyeceksiniz ki te- video inanın ki aklıma bile gelmedi. Telefon komodinin üzerinde kaldı o anda. Sonrasında e, Elif ablanın yanına gittik. Bir saat kadar orada kaldık. Zaten bütün orada aşağıdaydı. Yani bizim mahallenin en basiti. Elif ablaları alamıyoruz bile. Sitenin yanına o kadar çok araba gelmiş ki onları böyle sevdiklerini insanlar almaya geldiği için arabayla oraya park edemiyoruz bile. Sonrasında e, Elif ablaları aldık. Kapıda bekledik dedim ya, böyle bir saat falan işte onlar biraz böyle sakinleşmeye çalıştılar. İşte çay falan içtiler. Sigara içmek isteyenler sigara içti falan. Sonrasında dedik ki köy, ben dedim ben eve asla yani asla eve giremem. Çünkü o sokaktayken bir daha deprem oldu. Arabanın farı bile, araba bile öyle bir sallanıyor ki. Ve millet biz aşağıdayken aşağı inmeye devam ediyor. Yani deprem devam ettiği için ve artçılar olduğu için. Sonra tamam köye gidelim dediler. O sırada ben dedim ki Muhammed'e sen çocuklar arabada kal. Çocuklar çünkü çok korktular. Yani düşünsene çocuğu yataktan çekerek uyandırdık. Yani ben yüksek sesle bile bağırmam onlar uyurken korkmasınlar diye. Sonra e, aldık çocukları.
E, arabaya koyduk. Bizim evin kapısına geldik. Herkes dedi kendi evinden alacağı eşyaları alsın. Ben eve çıktım, bir daha deprem olmasın mı? Ay nasıl ağlıyorum, nasıl ineceğim bilmiyorum. Üst komşu karısıyla kavga ediyor ya da karşıdaki mi çok anlayamadım. Ben sana gidelim dedim diye kapıları çarpa çarpa millet çıkmaya başladı. Bizim zaten sitenin arkasında bir sürü araba vardı ve herkes köyüne gidiyordu. Yani bak o da köye gidiyor, o da köye gidiyor. Herkes yüksek sesle birbirini gösteriyor falan. Ben çocuklara ne alabildiysem. Kendime bir tane yeşil takım var diye triko, onu aldım. Çocuklara bir kalın alt, bir kalın üst. İşte bir tane tab tabletlerini aldım. Hemen ne bulduysam. Yani o arabada ağlıyorum şey evin içinde. Allah'ım ölürsem haklarını helal etsinler bana falan diye. Gerçekten çok kötü bir şey. Allah hiç kimseye yaşatmasın. Sonrasında zaten atladık geldik köye, saat beşi beş falan geçiyordu, köydeydik. Televizyon açtık. Ağla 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 kendimize gelene kadar. Öyle yani ve az önce yine deprem oldu. Ve e, tam da sevdiğim birkaç tane arkadaşım vardı işte Bahar falan, onlarla konuşurken. Ve yine yedi nokta beş. Gerçekten çok zor bir şey. Allah herkese yardım etsin. Orada kalan, tanıdığım, Instagram'dan çok sevdiğim arkadaşlarım var. Enkaz altında kalan, bizzat kendileri ulaşamıyoruz. Allah hepimize yardım etsin. Sabahın saat dördünden beri uyanık olduğumuz için e, birkaç saat, çok olmamakla beraber bir buçuk saat kadar uyudum.
Çok kar yağıyor. Kaç saattir kar yağıyor?
Bu minnoşlar uyumadılar ama Elif abla da uyumadı. Ben, Muhammed bir yerlere böyle koltuklara kıvrıldık. Ben tekli koltukta oturarak uyuyakalmışım, düşünün. Gözümüzü bir açtık ki kar başlamış. Şu an evdekilerden hala uyanan var. Erkan işte bize tost yaptı sağ olsun, kahvaltımızı da yaptık. Böyle için acıyor yani. Öyle böyle değil. Bakar mısınız karnınız? Normalde bu karı o kadar heyecanla bekliyorduk ki şu an benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Ay çok güzel. İzle, yani azıcık izleyebilir miyim? Azıcık izleyelim.
İzleyebilirsin anneciğim.
Çok güzel. <laughs>
Hava da çok soğuk değil. Enteresan bir ılıklaşmış. Şöyle mi? Şu anda bir takipçimle yazışıyordum. Deprem olduğunu söyledi. Avizeyi de göstereyim size. Şu anda yine deprem oluyor ama burası köy olduğu için, dağın eteği olduğu için çok hissetmiyoruz ama.
Senin Hatice abla ne?
Ben çıktım.
Hatice ablalar Samsun'a gitmişlerdir bu on beş tatilde.
He, onlar orada.
Ay kızlar. <laughs> Babam seviyor onları. Bu kedicik de buradan hiç kalkmadı. Şimdi çay dolduralım. Kızlar az önce yedi buçuk şiddetinde Maraş'ta yeni bir deprem olmuş.
Kar çok yağıyor.
Durun şurada beni görmüyorsunuz.
Anne bunu ne yapayım?
E biz de o sırada kar buldu ya, ona seviniyor.
Ne, ne yapayım?
Çocuk işte ya.
Kar, şurada camlarda karlar var da.
Ver anneciğim. Biz de o sırada e, aşağıdaydık dedim ya, avizelerin sallandığını hissettik. Ay çayı döktüğünü sandım. E, sonra o kadar uzun sürdü ki benim de Ordu'dan arkadaşlarım, bu arada yüzüm bembeyaz. Ya öyle böyle değil. Herhalde ben dünden beri bir iki saat ya da üç saat ancak yatmışımdır. Zaten bir saat uyumuştum. Uyandım. Tekrar burada da bir saat dinlendim. Uyuyamıyorum çünkü sürekli deprem oluyor.
Bağıramayanın sesi de çıkmaz.
Ah yavrularım.
Köyde de şu anda uyuduk dün gece çok şükür erken saatte. Yani erken dedim, bu da saat on iki bir. Haberlere bakmaktan hiçbir şekilde var ya, yani ne yediğinden ne içtiğinden midem bir de o kadar ağrıdı ki hastaneye gidelim mi falan dedim. F M F tuttu. Karnım böyle o kadar şişti falan ama burada nasıl hastaneye gideceksin? O yüzden gitmedim. Şimdi her yer kar altında, yollar da kapalı. İstesek de evimize gidemiyoruz ama şu an zaten Ordu merkezi de elektrikler kesikmiş. Şimdi bize mesaj geldi. Bakalım bugün ne yapacağız, ne olacak hiç bilmiyorum. Eve hiç gidesim yok gerçekten o depremden sonra. Allah herkese yardım etsin. Çok kötü günler geçiriyoruz. Musluk.
Elin yıka, elin, elin yıka. Oradan leş de
Depremle alakalı internet e, şey yapmış Vodafone. Onun mesajı geldi. İnternet paketi ücretsiz bir şekilde deprem bölgelerinden, depremden etkilenen insanlara, yani vatandaşlara tanınmıyor ya, onu paylaşmışlar. Sabah oldu, gece hiç uyuyamadım. Zaten uyumaktan insan utanır mı? Uyumaktan utanıyorum gerçekten. Yani uyumadım, vücudumuz bitkin düştü. Gerçi haber izledik. Haberin karşısında durduk ki ben çocuklarıma haber izleten, televizyon izleten birisi değilim ama o anı birlikte yaşadık zaten. Sürekli ağlıyorum, ağlıyoruz hepimiz. Yani sadece ben olsam neyse. Elif ablaların evi çok yüksekte olduğu için onlar muhtemelen o eve şu anda girebileceklerini düşünmedikleri için bugün bizimle dönmeyecekler ama, e, ama ben bugün eve gideceğim. Burası çok soğuk. Bilmiyorum gitmek doğru mu? Daha büyük bir deprem olur mu? Evde olmak doğru mu? Yanlış mı? Ama bütün komşularımız orada ve kötü bir şey de duymadım henüz. Bilmiyorum. Bir de burada annemler babamlar içeride soğukta yatıyor. Odalar belli. Onların orada yatmasını istemiyorum. Salona gelin diyorum. Gelmiyorlar. Size rahat rahat uyuyun falan diye. Zaten zor sığıyoruz. Ee, ev soğuk olduğu için. Şimdi hava sıcak olsa herkes bir odada yatar. Hiç kimse rahatsız olmaz ama iki soba var. iki oda var. Yukarıda arkadaşlar, aşağıda yani Elif abla, aşağıda da biz. E, annem ve babam soğuk odada kaldı. Tamam ısıtıcı var ama soba gibi ısıtmaz. Yaşlı başlı insanlar rahatsız olmuşlardır. Yani asla değiller burada kalın gitmeyin deprem olacak diyorlar ama bugün gideceğiz. Bakalım nasıl döneceğiz evimize. O konu hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, biz neye uyandık ya? Vallahi biz neye uyandık? Hepimiz normal normal yatıyorduk. Hiçbir şey de yoktu. Neyse vardır. Yani bunda bir hayır vardır cümlesini elbette ki böyle kurmak da doğru değil ama ne konuşacağımı da bilmiyorum. Saçma saçma konuşuyorum. Siz beni tanıyorsunuz zaten. Bunlardan ders çıkarmalıyız. Daha güzel, daha güçlü, daha emniyetli binalarımız olmalı. yüz yıl dayanacak binalar Japonlar inşa ediyorsa bizler de yapabiliriz. Neden yapamayalım ki? Ben bunun okulunu, yani bu konuda eğitim alarak bu, bu alanda bir bölüm okumuş bir insan olarak söylüyorum. Gerçekten bunun sistemleri var arkadaşlar ya. Bu sistemlerde binalar oluşturduğumuzda, inşa ettiğimizde çok güzel bir şekilde senelerce dayanacak binalar oluşturabiliyoruz. Yani Bu bu kadar zor değil. Birileri gerçekten temiz, şeffaf, düzgün çalıştığında çok güzel şeyler olabiliyor ama rant kavgası, para kavgası, işte cebimi doldurayım telaşı olmadığı sürece zaten çok güzel bir şekilde olur. Ama daha fazla bina yapalım, daha çok mal satalım, daha çok insan yaşasın, daha çok aidat, daha çok bilmem ne, o şu bu derken saçma sapan bir şey yaşanıyor. Allah herkese yardım etsin. Yani deprem evet doğal afet. Hepimiz bununla sınanıyoruz. Bu bir imtihan ama Japonya'da bu her gün yaşanırken neredeyse onlar yaşıyorsa bizler de o binaları inşa ederek yaşayabiliriz. Ve burada şu an kar fırtınası var diyorsunuz. Yol kapalı ama yol açılmadan zaten gidemeyiz. Açılırsa gideceğiz. O kadar doluyum ki bir şeyler söylerim, birilerini incitirim, yanlış bir cümle kullanırım. Söylememem gereken bir şey söylerim de çok da konuşmak da istemiyorum ama hepiniz ne düşünüyorsanız aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü hepimiz çok sinirliyiz. Yani bir yıllık bina nasıl yıkılır? Bana bunu açıklayacak biri var mı? Yok. Yok. Yanındaki otuz yıllık bina ayakta dururken düzgün yapıldığı için, müteahhiti gerçekten insan olduğu için yanındaki bir senelik bina yıkılıyorsa Allah sizden çıkartır. Oradaki insanlar kendilerine ev değil de tabut almış oluyorlar. Bu da çok büyük vebal. Hiçbir şey demiyorum. Allah sorsun sizden. Bunu bilerek yapan kim varsa Allah onlardan sorsun. Onca sevenini kaybeden insanların hesabı sizden çıkacak. Hiçbir şey demiyorum. Bir şeyleri değiştirmenin zamanı gelmeli. Artık biz bir şey yapmalıyız. Yani bu müteahhitleri öyle körü körüne ev almamalıyız. Biz artık bu çarpık yerleşmenin düzenini bir şekilde biz kendimiz daha iyi evler araştırarak, körü körüne her müteahhite güvenmeyerek, en basiti kendimizi bilinçlendirerek, bir yerden ev mi alacağız? Ekspertiz raporu alarak, bilirkişiyi çağırarak bu evde gerçekten güçlendirme var mı? üç yüz beş yüz lira vereceğiz diye bir şeylerden kaçmadan yapmamız lazım. Buna biz de dahiliz. Hiç fark etmiyor. O yüzden, çünkü o bir senelik binanın da açıklamasında ne yazıyor? Bütün deprem yönetmeliğine uygun yapılmıştır diye, son deprem yönetmeliğine. Peki nasıl yıkıldı? Güçlendirme yokmuş. Yazıklar olsun size, hiçbir şey demiyorum. Neyse ben aşağıya gidiyorum. Çocuklarım bekliyor beni. Seviyorum sizi. İnşallah hiçbir şekilde bir daha bu şekilde sınanmayız.
Neymiş lan?
Çatının içine kar yağıyor, inanamazsın. Tahtadan içeri yağıyor. Babam ne yapıyor acaba? Arabasını temizliyor. Babam temizlesen ne olur baba? Yarım saat sonra yine aynı olacak. Baba üşümüyor mu? Yok, üşümez o eski toprak. Bizim araba da orada kaldı. Kara bakar mısınız? Ve yağmaya devam ediyor. Acaba orada merkeze yağıyor mu? Şimdi bu minnoşlar birazcık karda oynamaya çıkacaklar. Bizim evin orada kar yoktur diye düşündükleri için. Çıksınlar biraz heveslerini alsınlar bakalım çocuk işte. El frenini çektin değil mi?
Tabii.
Olur ya, insanlık hali. Geç anne. Bunlar biraz oynasınlar. Araba motoru ısıtsın istiyor babam. Babamın arabası da şey gibi maşallah.
Kar yavaşlasın da orada
Şu harmana gidin biraz.
ne olacak bir daha şey.
Harmana gidin aşkım.
Yok, kavukla bir işim yok ya.
Ah çocuklarım benim. Hiçbir şeyden haberleri yok diyeceğim. Oynayın bakalım. Çok bırakmayacağım sizi, üşümeyin diye alacağım. Muhammed'in yanına kızlar da gitti değil mi? Evet. Dururlarmış, durmazlar, babalarıyla gidiyorlar. Babamın arabası hala çalışıyor. Biraz karda oynadılar da elleri üşüdü. Şimdi bizim arabayı temizleyecekler. Çünkü bu şekilde merkeze inmemizin ihtimali yok. Gerçi orayı temizlese ne olacak Muhammed? Yollar kapalı. Yani bizim araba e, şu karda gidemez. Önce yolun açılması lazım. Babam dedi ki ben merkeze doğru inerim. E, arkamdan açtığım yoldan da siz gelirsiniz. Çünkü babamın araba, arabası biraz grader gibi. Yani gerçekten tekerlekleri falan yolu açıyor. Bakalım ne olacak. <laughs> Muhammed kızıyor eve gelin diye. Çünkü İdil kendini bayağı üşütecek belli.
Vallahi çok büyük aklıma gel.
Hadi gelin bakalım, üşüyeceksiniz. Babam da çıktı şimdi, arabanın kalan yerlerini temizliyor. Muhammed de orada.
Bu karımız anne.
Onları bırakıyoruz burada şimdi.
Anne bu karı bir kabak derdi şaka.
İdil... Koyalım aşkım, kaseye koyarız.
Anne al şunu hızlıca, çok yanıyorum anne.
Ver aşkım, ver.
Ay, seninki de anne çok eğlenceli.
Ver. Annenin eli üşüsün.
Biz tekrar çıkacağız.
Oy kuzum benim.
Evet, bugün tekrar çıkacağım.
Anneciğim terliğini giymedin. Şimdi akşam oldu. Bu ikinci gün. Yani biz dün sabah mı geldik? Aynen. Şimdi e, akşam oldu. Eğer fırsat olur da nasip olursa birazdan eve geçeceğiz. Elif ablalar da bizimle gelecek bu arada. Neden onu da söyleyeyim hemen. E, binalarına inşaat mühendisi ve jeoloji mühendisi çağırmışlar. E, binaya çok güzel bir rapor verilmiş. Allah'ın izniyle merkez üstü sekiz şiddetinde Ordu'da, hani Ordu'nun merkez üstü olduğu bir deprem olmadığı sürece binaya bir şey olmaz denmiş. Tabii ki Mevlam bilir. Rabbim istemedikten sonra hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Ee, bizim binayla ilgili öyle bir mühendislik raporu alındı mı alınmadı mı bu konu hakkında hiçbir fikrimiz yok ama site sakinlerimiz, komşulardan biliyorum şu anda e, evdelermiş. Şimdi e, şunu da söyleyeyim size. Normalde ben bundan bu videoda ben e, Yalova'dan döndüğümüz için o videoyu paylaşacaktım. Ama o videoyu paylaşmak hiç içimden gelmiyor. Hatta sadece açacaktım hani sabah kalkıp siz de izleyecektiniz sabah sekizde pazartesi günü. Ama depreme uyandığımız için ve böyle bir durumun içerisinde olduğumuz için o videoyu Allah nasip ederse ilerleyen günlerde inşallah her şey kendine geldiğinde biz de kendimizi iyi hissettiğimizde izleyebiliriz. Çünkü içinde güldüğüm bir video burada e, paylaşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum şu anda. Sadece e, şu anda hepimiz aynı durumu yaşadığımız için ve tabii ki buradan size de hani e, Çünkü şu anda sadece ihtiyacımız olan iletişim, birbirimize verdiğimiz bu enerji biliyorum. Sadece bizim de içinde bulunduğumuz durumu bilin diye sizinle bu videoyu paylaşmak istedim. Sizi çok seviyorum. Rabbim bir daha asla bizleri böyle bir imtihana sınamasın inşallah. Ee, kendinize iyi bakın demek cümlesinden bile utanıyorum ama inşallah bir daha böyle şeylerle sınamayız. Sevdikleriniz inşallah bir yerlerde enkaz altında vesaire değildir. Ee, inşallah hiç etkilenmemişsinizdir ama şu anda çok fazla vatandaşımız hala enkaz altında, çok acı bir şey izliyoruz. E, aklım, kalbim Maraş'la, Hatay'la, özellikle Hatay. Yani büyük bir yoksunluk içinde şu anda. Devlet elbette ki yardım etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Buna itimadımız tam. Ama bir şekilde yolların müsait olmaması, köprülerin yıkılmış olması, yolların yarılmış olması bu durumun müsait olmamasına sebep oluyor ve çok fazla yıkılan bina var. Hani bu böyle bir beklenen bir deprem beklenmeliydi. Orası ayrı bir şey ama böyle beklenmediği için şu anda yetişemiyoruz. Sıkıntı bu. Hem Ahbap hem de e, AFAD hem de AKUT, UMKE, devletin bütün birimleri şu anda bunun için mücadele ediyor. Rabbim bir an önce bu zorluğu atlatmamızı nasip etsin. Yarın ne olacağız hiç bilmiyoruz. Hep dua edelim kızlar. beş dakikamızın bile asla asla garantisi yokmuş. Dişimi o kadar sıkmışım ki kulağıma şu an dokunamıyorum bile yani o kadar ki acıyor. Ee, insan uyumaktan, yemek yemekten, su içmekten, burada böyle oturmaktan bile utanırım utanıyorum. Keşke kuş olup uçup o enkazdan hepsini kaldırıp böyle herkesi kurtarabilsek. Hepimizin istediği bu, eminim ki. Ve e, provokasyona, siyasete bugün asla yer yok arkadaşlar. Hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah bir dahaki videoyu daha güzel, acılarını sarmış, bütün dertlerini bitirmiş, e, bu enkazdan bir Allah'ın kulunu bile vefat etmeden, e, herkesi vefat etmeden kurtarabilmiş olarak çekmeyi nasip etsin Rabbim. Hoşça kalın.